Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Kasasun Nebi'nin eserimizde Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü konu başlığındayız. Vefdun ila Yakube. Yakub'a heyet konu başlığındayız. Daha önceki dersimizde kardeşlerin Yusuf'u öldürmek ya da onu bir yere, ıssız bir yere bırakmak konusunda fikir alışverişi yapmışlar ve onu çölde bir yere bırakmakta karar kılmışlardı. Şimdi bu fikirlerini babalarına başka bir yönden anlatacaklar ki Yusuf için izin almaya çalışacaklar. Dolayısıyla da Veftun ila Yakub, Yakub'a bir heyet konu başlığıyla bugünkü bölümümüz başlayacak. Veftun burada muhtemelen ne olabilir? Haber olabilir. Veftun ila Yakub, haber dammeyle, yani mesela burada bir müpteda olduğunu düşünürsek veftun haber olursa ila harfi cer sükun üzere mebni, Yakube ismun mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti. Çünkü gayrimunsarif. O zaman buradaki ila Yakube ne olur? Veftunun müteallıkları olur. Eğer veftun haberse sayın hocalar. Velemma ittefekû ala hâzâ ra'yi, kardeşler, şuradaki cemaat vavından daha önce de kardeşlerden bahsettiğimiz için onlar ne yaptılar? Bu görüş üzerine ittefeku anlaştılar. Yani bu görüş üzerine anlaştıklarında, lemme ittefeku anlaştıklarında ca'u ila Yakube, Yakub'a geldiler. Lemme burada şart edatı, sükun üzere mebni, cezmetmeyen şart edatı. İttefeku fiil mazi damme üzere mebni, cemaat vavından dolayı. Cemaat vavı fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Ala harfi cer sükun üzere mebni. Hâze he harfi tenbi ve ismu işare sükun üzere mebni fi mahalli cer olacak. Ala'dan dolayı erra'i de onun bedeli ve kesreyle mecrur. Ca'u geldiler. İttefeku fi'lu şart, ca'u cevabu şart oldu burada. Ca'u fiil mazi damme üzere mebni cemaat vavından dolayı. Cemaat vavı fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. İla harfi cer sükun üzere mebni. Yakube ismun mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti. Çünkü gayrimunsarif. Ve kâne Yakubu, Yakup idi, yehâfu ala Yusuf'a kesiran. Yani Yusuf'un üzerine çok korkuyordu. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yakubu burada kânenin ismi ve dammeyle merfu. Yehâfu ala Yusuf'a kesiran. Burası da ne olacak? Kânenin haberi. Kânenin haberi olacak ve fi mahalle nasb demeliyiz. Kendi içinde bu bir fiil cümlesi. Yehâfu fiili muzari dammeyle merfu, fail gizli bir hüve zamiri. Ala harfi cer sükun üzere mebni. Yusuf'e ismun mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti. Çünkü gayrimunsarif. Yani bu kesiran da burada mef'ul olabilir. Yani çok korkuyordu.
Kesiran meful diyelim ve fetha ile mansup. Hal olabilir mi acaba? Yani hal olabilir mi? Olamaz gibi duruyor. Olamaz gibi duruyor. O yüzden buna meful ve fetha ile mansup diyelim. Yakup Yusuf'un üzerine çok korkuyordu. Ve kâne ya'rifu biliyordu. Neyi biliyordu? Ennel ihvete yahsudunehu, yani kardeşlerin ona haset ettiğini, ve la yuhibbunehu ve onu sevmediğini biliyordu. Kâne fiili mazi fetha üzere mebni. Burada kânenin ismi gizli bir hüve zamiridir. Ya'rifu ile başlayan cümlenin tamamı, yani şuraya kadar ya'rifu ennel ihvete yahsudunehu, burası bu cümlemiz kânenin haberi ve fi mahalli nasb'tır. Fiil cümlesi kendi içinde ya'rifu fiili muzari damme ile merfu, fail gizli bir hüve zamiri. Enne harfu tekit feta üzere mebni. El ihvete ennenin ismi ve feta ile mansup. Yahsudunehu ennenin haberi ve fi mahalli ref olacak. Tabi hepsi, yani ennel ihvete yahsudune buranın tamamı da fi mahalli nasb olup ya'rifunun mef'ulü bihi olacak sayın hocalar. Yahsudune fiili muzari merfu ne ile merfu? Nunun sübutuyla merfu. Çünkü efalu hamseden fail buradaki cemaat vavı sükun üzere mebni fi mahalli ref, hu muttasıl mansup zamir ve mef'ulü bih fi mahalli nasb. Tabii ki yahsudunehu ma'tufun aleyh, la yuhibbunehu buna burada atfedilmiş gibi görünüyor. Vav atıf harfi feta üzere mebni. La la nafiye olumsuzluk lası sükun üzere mebni. Yuhibbune fiili muzari merfu nunun subutuyla merfu. Efalu hamseden vav cemaat vavı fail fi mahalli ref sükun üzere mebni. Hu mef'ulü bi muttasıl mansup zamir damme üzere mebni fi mahalli nasb olacak. Ve kâne Yakubu, Yakup idi, la yursilu Yusuf'e, Yusuf'u göndermiyordu. Me'al ihveti, kardeşlerle beraber Yusuf'u göndermiyordu. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yakubu kânenin ismi ve damme ile merfu. La yursilu Yusuf'e, la yursilu Yusuf'e me'al ihve, burası da kânenin haberi ve fi mahalli nasb olacak. Onu yazalım. La, la unnafiye sükun üzere mebni. Yursilu fiili muzari merfu damme ile merfu. Faili gizli bir hüve zamiri Yakub'a dönen. Yusuf'e mef'ulü bih mansup. Me'a feta üzere mebni. Me'a muzaf el ihveti muzafın ile ve kesre ile mecrur. Tabi bunlar car mecrur mutallık olarak bunları fiile ne yapılabilir? Gönderilebilir. Yakup Yusuf'u kardeşlerle beraber göndermiyordu. Ve kâne Yusuf'u yel'abu me'a ehihi. Yusuf kardeşiyle beraber oynuyordu. Ve la yezhebu ba'iden. Yani uzağa gitmiyordu.
Kâne fiili mazi feta üzere mebni, Yusuf'u kânenin ismi ve damme ile merfu. Yel'abu ma ehihi. Burası ne olacak? Burası kânenin haberi ve fi mahalli nasb olacak. Kendi içinde yel'abu fiili muzari damme ile merfu, fail gizli bir hüve zamiri Yusuf'a dönen. Me'a feta üzere mebni, ehi me'anın muzafın ileyhi, kesre ehi me'anın muzafın ileyhi ve y ile mecrur çünkü beş isimden. Hi de ehinin muzafın ileyhi ve muttasıl mecrur zamir kesre üzere mebni fi mahalli cer olacak. Burada zincirleme isim tamlaması var. Yani ehi me'a ehihi de bu şekilde zincirleme bir isim tamlaması var. Aynı şekilde yel'abu fiili burada ma'tufun aleyh oldu. Çünkü bu cümleye la yezhebu ba'iden cümlesi atfedilmiş durumda. Vav harfi atıf feta üzere mebni, la la unnafiye sükun üzere mebni, yezhebu fiili muzari merfu damme ile fail gizli bir hüve zamiri. Ba'iden uzağa. Ba'iden burada ne olabilir? Zarfu mekan ve aynı zamanda mef'ulü fi olabilir. Fetha ile mansup sayın hocalarım. Ve kânel ihvetu ya'rifûne zâlike. Yani kardeşler bunu biliyorlardı. Ve kânel ihvetu ya'rifûne zâlike bunu biliyorlardı. Velâkinnehum ancak azemu aleşşer. Ancak onlar ne yapmışlardı? Şer üzerine azmetmişlerdi sayın hocalarım. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. El ihvetu kânenin ismi ve dammeyle merfu. Ya'rifûne zâlike kânenin haberi fi mahalli nasb olacak. Kendi içinde ya'rifûne fiili muzari merfu nunun sübutuyla çünkü efalu hamseden. Cemaat vavı fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Zâlike burada neyimiz oldu? Mef'ulü bihimiz oldu. Fi mahalli nasb olacak. Velakinnehum lakinne inne ve kardeşlerinden neydi? Harfu istidrak. Lakinne harfu istidrak feta üzere mebni. Hum lakinnenin ismi ve muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb oldu. Sükun üzere mebni. Azemu aleşşer lakinnenin haberi fi mahalli ref oldu. Kendi içinde azemu fiili mazi damme üzere mebni. Cemaat vavı bitiştiği için. Cemaat vavı fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Ala harfi cer sükun üzere mebni. Eşşerri ismun mecrurun bil kesre. Kalu dediler ki ya ebane ey babamız limâzâ niçin la tursilu göndermiyorsun me'ane bizimle beraber Yusuf'e Yusuf'u. Neden Yusuf'u bizimle beraber göndermiyorsun? Mâzâ tehâfu neyden korkuyorsun dediler.
Kalu fiili mazi damme üzere mebni. Fail buradaki cemaat vavı sükun üzere mebni fi mahalli ref. Bu cümlenin tamamı, şuradaki cümlenin tamamı mekulül kavil, yani cümletü mahkiye fi mahalli nasb olacak. Kalunun mef'ulü bihi olduğu için. Kendi içinde ya ebane'ye baktığımızda ya harfu nida sükun üzere mebni. Burada münada konusunu göreceğiz. Ebe muzaf münada. Dolayısıyla muzaf münadalar ya da şibhi bil muzaf münadalar mansup oluyorlardı. O yüzden ebe burada mansup. Ne ile mansup? Elifle mansup. Çünkü 5 isimden. Yani ebe mansubun bil elifi niyabeten anil fethati liennehu min esmai sitte. Çünkü o 6 isimden, esma-u hamse 5 isimden bir tanesidir. Ebe muzaf, na muzafın iley, muttasıl mecrur zamir sükun üzere mebni fi mahalli cer. Limâzâ niçin? Burada li harfi ceri var. Kesre üzere mebni. Bir de mâzâ ismu istifhamı var. Yani soru ismi olan mâzâ'nın başına li harfi ceri gelmiş. Dolayısıyla mâzâ burada fi mahalli cer olacak. La tursilu, la, la unnafiye sükun üzere mebni, tursilu fiili muzari merfu, fail gizli bir ente zamiri, me'a muzaf feta üzere mebni, na muzafın iley fi mahalli cer muttasıl mecrur zamir sükun üzere mebni, Yusuf'e mef'ulü bih mansup. Yani limâzâ la tursilu Yusuf'e me'ana, normalde cümle böyleydi. Mâzâ tehâfu, neyden korkuyorsun? Mâzâ burada baktığımız zaman bir soru ismi, ismi istifham. Tehafu fiili muzari merfu. Aslında burada mâzâ'ya haber diyebilirsiniz. Yani tehafu gerçi olur mu? Yani haber olmaz. Mâzâ tehafu. Tehafu mâzâ mef'ul olabilir mi acaba? Tehafu fiili muzari merfu. Fail gizli bir ente zamiri. Yani tehafu mâzâ. Aslında mâzâ mef'ul doğru. Haber değil de tehafu mâzâ olarak düşünürseniz mâzâ burada mef'ul olur. Ama tabii ki sadarat isteyen kelimelerden olduğu için soru edatı olarak tehafudan önce cümlenin başına gelmesi gerekiyordu ve geldi. Neyden korkuyorsun? Huve ehunel aziz. O bizim değerli kardeşimizdir. Ve ehune sagir. O bizim küçük kardeşimizdir. Huve burada müpteda munfasıl merfu zamir feta üzere mebni fi mahalli ref. Ehu o zaman ne olacak burada? Haber olacak. Ehu haber ve vav ile merfu çünkü beş isimden ve muzaf na muzafın iley muttasıl mecrur zamir sükun üzere mebni fi mahalli cer. El azizu da ehunun sıfatıdır. Dolayısıyla ehu mevsuf, el aziz onun sıfatı, onun naatı olacak. Bu her zaman üzerine değindiğimiz bir konu. Normalde sıfat mevsuf birbirinden ayrılmamalı. Ama muzaf ve muzafın ileyhin birbirine olan yapışıklığı mevsufun sıfatı olan yapışıklığından daha kuvvetli. Dolayısıyla muzaf ve muzafın ileyde muzaf sıfat alırsa önce muzafın iley ona yapışacak, sonra sıfat Dışarıdan gelecek. Bu örnekte olduğu gibi ve ehune sagiru örneğinde de olduğu gibi. Tabii ki bu ehune ma'tufun aleyh oldu. Vav harfi atıf ehune ona atfedildi. Dolayısıyla burası ma'tuf. Ehu merfu, bu ehu gibi bu ehu da merfu, vav ile merfu. Beş isimden dammenin yerine. Muzaf na muzafın iley. Muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Es-sagiru sıfat. Es-sagiru ehunun sıfatıdır burada. Bakın dikkat edelim. Ehune'nin sıfatı değildir. Sadece ehunun sıfatıdır. Buna dikkat edelim. Ve nahnu ebnâ'u ebin. Yani biz neyiz? Biz bir babanın çocuklarıyız. Nahnu burada yine müpteda, munfasıl merfu zamir. Tabii ki burası da şu huve ehuneye muhtemelen atfedilmiş gibi duruyor. Yani o bizim değerli kardeşimizdir. O bizim küçük kardeşimizdir. Ve biz bir babanın çocuklarıyız. Dolayısıyla hep atfedilmiş bunlar. Nehnu müpteda o zaman munfasıl merfu zamir damme üzere mebni fi mahalli ref. Ebnâ'u haber ve damme ile merfu muzaf. Ebin muzafın ileyh ve kesreyle mecrur. Vel ihvetu daimen yel'abune cemi'an ve kardeşler her zaman birlikte oynarlar. Kardeşler her zaman birlikte oynarlar. Şimdi buraya baktığımız zaman yine aslında burası da sanki müpteda gibi, yani birbirine atfedildikleri için el ihvetu müpteda ve damme ile merfu diyelim. El ihvetu daimen yel'abune cemi'an. Aslında cümle nasıldı? El ihvetu yel'abune daimen cemiyen. Aslında cümle bence böyle olmalıydı. Daimen her zaman, belki bu ne olabilir? Yani manasına baktığımız zaman sanki bir zarfu zaman gibi, bir mef'ulü fih gibi olabilir mi acaba? Olabilir gibi de, neden olmasın? Yel'abune cemiyan burası bence haber olacak. Yani el ihvetunun haberi burası. Dolayısıyla fi mahalli ref diyelim buna. Yel'abune fiili muzari merfunun subutuyla vav cemaat vavı fail fi mahalli ref sükun üzere mebni. Cemiyan hep birlikte. Yani bu da o zaman ne olacak? Hal olacak sayın hocalarım. Hal ve mansup diyelim cemiyan'a da. Şimdi bunu neden söyledim? Bu el ihvetuyu tek başına müpteda olarak aldığımızda ki ben hala öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu daimen burada kalırsa, şurada kaldığında sanki bunu i'rab etmek biraz zorlaşacak. Neden? Çünkü daimene az önce ne de söyledik? Mef'ulü fi. Ama el ihvetu daimen bölümünde bir fiil yok. Dolayısıyla bu daimen yel'abuna'nın öteki tarafına geçmiş olsaydı, yel'abune daimen cemiyen olsaydı, o zaman çok rahatlıkla bu daimen başında fiil fail yel'abune de olduğu için çok rahat mef'ulü fi buna diyebilirdik. Hala buna mef'ulü fi demek istiyorum. Ama belki bilemediğimiz bir kuraldan dolayı bu daimen aslında yel'abune'den sonradır. Ama burada bu şekilde gelmek durumunda kalmış da olabilir sayın hocalar. Felimâze, niçin la nezhebu nehnu, niçin biz gitmiyoruz ve nel'abu cemiyan ve birlikte oynamıyoruz?
Şimdi bu F acaba bir atıf harfi olabilir mi? Yani o kadar şeyler söyledi, söyledi, söyledi. Ya da şuradakine bir atıf olabilir mi? Şu az önce de bir limaza geçmişti ya. Niçin Yusuf'u bizimle beraber göndermiyorsun? Neyden korkuyorsun? Niçin biz beraber gitmiyoruz ve oynamıyoruz birlikte? Olabilir. O yüzden bu F buradaki limazeye bir gönderme ise F atıf harfi diyelim. Li harfi cer kesre üzere mebni. Mâze ismu istifham fi mahalli cer. Li'den dolayı sükun üzere mebni. La nezhebu la burada ne olacak? La unnafiye olumsuzluk lası. Nezhebu fiili muzari merfu. Fail nedir? Fail gizli bir nehnu zamiri. Şimdi la nezhebu nehnu. Burada dışarıda bir nehnunun olduğunu görüyoruz. Yani nezhebu ve nehnu. Acaba bu nehnu ne olabilir? Şimdi normal şartlarda fiilin içinde böyle dışarıya doğru aynı zamir tezahür ettiğinde buna tekit diyoruz biliyorsunuz. Buna mesela tezhebu ente gibi bu tekit oluyor. Muhtemelen bu da tekit olabilir. Nehnu'ya burada tekit diyelim. Yani nezhebunun içindeki gizli bir nehnunun tekidi. Şuradaki nezhebu aynı zamanda matufun aleyh. Çünkü buradaki nel'abu da ona atfedilmiş. Vav harfu atıf feta üzere mebni. Nel'abu fiili muzari merfu fail gizli bir nehnu zamiri. Cemiyan burada ne olacak? Hal olacak. Feta ile mansup. Ersilhu me'ana gaden. Onu yarın bizimle beraber gönder. Yerta koşsun ve yel'ab oynasın. Ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz ne yaparız? Biz onu koruruz diyor kardeşleri, abiler. Ersil fi'lu emir sükun üzere mebni, fail gizli bir ente zamiri. Bu burada mef'ulü bi muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb Yusuf Aleyhisselam'a dönüyor. Me'a muzaf na muzafın iley muttasıl mecrur zamir sükun üzere mebni fi mahalli cer. Gaden yarın yani zarfu zaman yani feta ile mansup yani mef'ulü fi olacak sayın hocalarım. Yerta koşsun ve yel'ab oynasın. Şimdi bu yerta burada cezmedilmiş. Yani meczum bir fiili muzari var. Sükun ile meczum. Fail gizli bir hüve zamiri ve matufun aleyh yel'ab ona atfedilmiş. Vav harfi atıp yel'ab yine aynı şekilde meczum bir fiili muzari var. Burada faili gizli bir hüve zamiri. Ve inna lehu lehafizun. Yani şüphesiz biz neyiz? Biz onu koruyucuyuz. Acaba burada hal olabilir mi? Yani biz onu koruduğumuz halde, biz onu korur haldeyken, o ne yapsın? Koşsun ve oynasın. Öyle olması da muhtemel. Ki muhtemelen böyledir. Eğer öyleyse buradaki vav hal vavıdır ve bu cümlemiz inna lehu lehafizun bir hal cümlesi olacak. Kendi içinde baktığımızda inna ile cümle başlamış.
İnne. Yani aslında bu neydi? İnnena değil mi? Aslında bu normalde ne olur? İnnena olur. Yani inne vardı zaten. Bir de na zamiri ona eklenmiş. Dolayısıyla innenin ismi buradaki na zamiri. Lehu li harfi ceri ve hu muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Normalde bu lehu lehafizune'den sonra gelecekti. Dolayısıyla na zamiri innenin ismi, hafizune innenin haberi burada. Cem müzekker salim vav ile merfu. Cem müzekker salim vav ile merfu. Şuradaki lam neydi? Lamul muzahlika. Lamul müzhalika değil mi? Lamul müzhalikaydı. İnnenin haberinde bulunurdu sayın hocalarım. Ve kâne Yakubu şeyhan kebiran. Yakup ihtiyar bir, yani ihtiyar bir adamdı. Yakup büyük bir ihtiyardı. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yakubu kânenin ismi ve dammeyle merfu. Şeyhan kânenin haberi ve fetayla mansup. Aynı zamanda mevsuf, kebiran da onun sıfatıdır. Sıfat ve fetayla mansup. Ve kâne Yakubu akilen halimen. Yani Yakup aynı şekilde akıllı ve halim. Yani yumuşak huyluydu. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yakubu kânenin ismi ve dammeyle merfu. Akilen kânenin haberi ve fetayla mansup. Aynı zamanda akilen halimen. Yani sanki bu da onun yani sıfatı gibi duruyor. Ve kâne Yakubu akilen halimen. Evet, halimene akilenin sıfatı denebilir. Sayın hocalar, fetayla mansup. Ve kâne Yakubu la yuhibbu, sevmiyordu. En yeb'ude minhu Yusuf. Yani Yusuf'un kendisinden uzaklaşmasını sevmiyordu. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yakubu kânenin ismi ve dammeyle merfu. La la un nafiye sükun üzere mebni. Yuhibbu fiili muzari merfu. Fail gizli bir hüve zamiri. Şimdi şu cümlemiz yani la yuhibbu en yeb'ude minhu Yusufu, burası bir kere kânenin haberi. Dolayısıyla fi mahalli nasb olacak. La la un nafiye dedik. Yuhibbu fiili muzari merfu. Fail gizli bir hüve zamiri. Yakub'e dönen. En yeb'ude mastarı müevvel ve burada mef'ul olacak. Yuhibbunun mef'ulü en yeb'ude bölümüdür. Eni mastarıye sükun üzere mebni. Yeb'ude fiili muzari mansup. Enden dolayı fetayla mansup. Min harfi cerhu muttasıl mecrur zamir. Kesre damme üzere mebni fi mahalli cer. Yusuf'u faildir. Yani yeb'udenin faili Yusuf'udur. Dolayısıyla da damme ile merfu olacak. Yakup Yusuf'un kendisinden uzaklaşmasını sevmiyordu. Yani bundan hoşlanmıyordu. Ve kâne yehâfu alâ Yusuf'a kesîran. Yani Yusuf'un üzerine çok korkuyordu. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yehâfu fiili muzari merfu. Kâne'nin ismi gizli bir hüve zamiri. Yehâfu alâ Yusuf'a kesîran. Kâne'nin haberi ve fi mahalli nasb olacak.
Yahâfu fiili muzari merfu fail gizli bir hüve zamiri Yakup'a dönen. Ala harfi cer sükun üzere mebni. Yusuf'u ismun mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti gayrimunsarif. Ketirana da yine burada meful ve fetha ile mansup diyelim. Fekale li ebnaihi çocuklarına dedi ki kale fiili mazi fetha üzere mebni li ebnaihi li harfi cer kesre üzere mebni ebnai ismun mecrurun bil kesre muzaf hi muzafın ile muttasıl mecrur zamir kesre üzere mebni fi mahalli cer olacak. Bakalım ne demiş çocuklarına? Ve ehafu ben korkuyorum. En ye'kulehu zi'bu onu kurtun yemesinden korkuyorum. Ve entum anhu gafilun yani siz ondan gafil olduğunuz bir halde onu kurtun yemesinden korkuyorum dedi. Vav harfi artık ne yani eğer cümle öncesinde cümle mutlaka vardır. Bu muhtemelen atıf vavı. Ehafu fiili muzari merfu fail gizli bir ene zamiri. Ben korkuyorum yani Yakup Aleyhisselam korkuyor. Neyden? En ye'kulehu zi'bu burası meful olacak. Yani mastarı müevvel şeklinde meful. En eni mastarı sükun üzere mebni. Ye'kule fiili muzari mansup enden dolayı. Ye'kule fiili muzari ezzi'bu ye'kulenin faili damme ile merfu. Hu zamiri buradaki de muttasıl mansup zamir mefulü bi. Onu kurtun yemesinden korkuyorum. Ve entum anhu gafilun bu muhtemelen hal cümlesi. Vav hal vavı feta üzere mebni. Entum burada müpteda. Entum müpteda munfasıl merfu zamir sükun üzere mebni fi mahalli ref. An harfi cer sükun üzere mebni hu muttasıl mecrur zamir. Gafil hu muttasıl mecrur zamir yani damme üzere mebni fi mahalli cer. Gafilune de haber ve vav ile merfu çünkü cemi müzekker salim ve anhu da haberin müteallıkları olur. Aslında cümle nasıldı? Ve entum gafilune anhu idi. Ama burada Yusuf Aleyhisselam'ın bahsi önceden geçtiği için hu zamiri de ona döndüğü için buradaki anhu haberden önce zikredilmiş sayın hocalar. Kalu dediler ki ebeden asla dediler asla. Keyfe ye'kuluhu zi'bu ve nehne hadurun. Yani biz orada hazır olduğumuz halde onu nasıl kurt yer dediler. Kalu fiili mazi damme üzere mebni, cemaat vavı fail ve cemaat vavı fail ve sükun üzere mebni fi mahalli ref. Ebeden asla bu da mekulül kavil olur ve fetha ile mansup zaten gördüğünüz üzere. Keyfe ye'kuluhu zi'bu. Keyfe yani buna ne diyelim? Edatu istifham. Yani ismi istifham soru ismi fetha üzere mebni. Ye'kulu fiili muzari merfu.
Damme ile merfu. Bu burada muttasıl mansup zamir mef'ulü bi fi mahalli nasb ezzi bu fail ve damme ile merfu. Yani onu nasıl kurt yer? Ve nehnu hadirun, bu da yine hal cümlesine benziyor. Yani biz orada hazır olduğumuz halde. Vav hal vavı nehnu burada müpteda munfasıl merfu zamir damme üzere mebni fi mahalli ref hadirune haber ve vav ile merfu. Çünkü cemi müzekker salim. Ve keyfe ye'kuluhu, yine burada atıflar var. Yani şuradaki ye'kulu bu cümlesi ma'tufun aley. Keyfe ye'kulu, ya şuradaki keyfe ye'kulu cümlesi ma'tufun aley. Buradaki keyfe ye'kulu da ona atfedilmiş. Dolayısıyla matuf olacak. Keyfe dediğimiz gibi ismi istifham feta üzere mebni. Ye'kulu fiili muzari merfu. Bu muttasıl mansup zamir burada mef'ulü bi. Keyfe ye'kulu, onu nasıl yer? Yani buradaki ye'kulunun faili gizli bir hüve zamiri oldu. Kurda dönen sayın hocalarım, kurda dönen. Ve nehnu şubbanun akviya. Yani biz kuvvetli gençler olduğumuz halde onu nasıl yer dediler. Burada aynı şekilde hal cümlesi, burası da hal cümlesi. Vav hal vavı nehnu müpteda munfasıl merfu zamir damme üzere mebni fi mahalli ref. Şubbanun haber ve damme ile merfu. Şubbanunun sıfatı ekviyâ'u kelimesidir. Dolayısıyla şubbanun ma'tuf, ekviyâ'u onun naatı olacak ve damme ile merfu. Ve ezine Yakubu li Yusuf, ve Yakup aleyhisselam Yusuf'a ne yaptı? İzin verdi. Ezine fiili mazi feta üzere mebni. Yakubu fail ve damme ile merfu. Li harfi cer kesre üzere mebni. Yusuf'e ismun mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti olacak sayın hocalar. Şimdi bu okuduğumuz bölümde kardeşler izni kopardılar. Yani güya oynaması niyetiyle onu götürecekler. Ama nereye? İlal gâbeti, çöle onu götürecekler. Ve sonrasında da ne yapacaklar onu? Gâbe orman bu arada. Çöl değil de orman. Onu ormana götürecekler. Sonrasında da onu kuyuya atma planı içerisindeler. Bakalım bir sonraki bölümde de bunu göreceğiz sayın hocalar.